Erciyes Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Orhan Yıldız, Kayseri'de dört can alan kene vakaları sonrası uyardı. Bu mevsimde dışarıda uyumak çok tehlikeli. Ayaktayken kene tutunamaz ama oturur ya da yatarsanız kolayca ulaşır dedi.
Avcılık, yaban gezileri, trekking, jogging her neyse adı, o tür faaliyetleri yaparken çok daha dikkatli olmak gerekiyor. İşte klasik söylenen pantolonları çorabın içerisine koymak etkili bir yöntem. Çünkü kene uçan bir hayvan değil, sivrisinek gibi. Ee, en fazla e, tırmanarak ilerliyor ve pantolonunuzun altından vücudunuza girebilir. O bölgeyi kapatmak gerekiyor.
Kene yapıştığında paniğe kapılmadan sağlık kuruluşuna gidilmesi gerektiğini belirten Yıldız, keneyi kendiniz çıkarırsanız vakit kaybedersiniz. Şikayet olmasa bile testler yapılmalı. En büyük kayıpları geç başvurularda yaşıyoruz dedi.
Bende hiçbir şikayet yok, kene beni tuttu ama iyiyim, hiçbir şeyim yok, niye gideyim yaklaşımı oldukça yanlış bir yaklaşımdır. Bu bazal değerleri en azından görmek adına, temel değerleri görmek adına bir sağlık kuruluşuna başvurmak gerekir. Bunun dışında başvurmazsanız hangi şikayetler olur? Geç kaldığınız bir durum söz konusu tabii. Ateş kaçınılmazdır. Yüksek ateş olur. Ciddi baş ağrısı olur. Kas eklem ağrıları olur hastalarda. Karın ağrısı olur.